Mezun olmam nedeniyle hem anı kalsın hem de okulu ve fakülteyi merak edenler için böyle bir video hazırlamayı düşündüm. İyi kötü beş yıl geçirdiğim Bilişim Sistemleri Mühendisliği bölümünden mezun oldum sayılır. Şimdi de okuduğum yerleri kısaca size bahsetmek istiyorum. Yürüdüğümüz cadde Üniversite Caddesi'dir. Bulunduğum konumdan itibaren okul kapısına kadar yaklaşık on beş dakika yürüyerek ulaşabiliyoruz. Alternatif olarak minibüs veya otobüslere binilebilir. Minibüsler çok sık geçmektedir. Yani dakika başında minibüs var diyebiliriz aslında. Minibüs ücretleri videoyu çektiğim tarihte beş lira yirmi beş kuruştu. Otobüslerin fiyatları da aynı bu şekilde. İsterseniz otostop çekerek de okula gidebilirsiniz. Bu cadde direkt olarak okula gittiği için genellikle herkesi alıyorlar diyebilirim. Cadde üzerinde çoğunlukla market, kafe, yurt, yemek yerleri ve apartlar var. BİM, A yüz bir, Hakmar gibi marketleri sık sık görebilirsiniz. Erken saatte videoyu çektiğim için etraf bayağı sessiz ve sakin. Normalde buralar aşırı kalabalık oluyor.
Bu gördüğümüz yer de üniversitenin ana giriş kapısı. Bundan yaklaşık dört sene önce tamamlanmıştı. Okula girerken turnikelere kart basmak gerekiyor. Toplu taşıma aracı ile geliyorsanız güvenlik arabaya binerek kartlara bakıyor. Yani toplu taşıma ile geldiğiniz zaman arabadan inip bir daha kart basmanız gerekmiyor. Eğer şahsi arabanızla gelmek isterseniz de güvenlikten bandrol alıyorsunuz. Bandrol alınca plakanız sisteme tanımlanıyor ve kapıdan otomatik olarak geçebiliyorsunuz. Okulun bildiğim kadarıyla üç tane araba girişi dahil olan kapısı var. Bunlar dışında yaya olarak da girebildiğimiz kapıları mevcut. Ve işte burası da okulun girişi. Okulu çok fazla tanıtamayacağım ama yürüdüğüm yerlerden kısaca bahsetmeye çalışayım. Okul doğayla iç içe, özellikle sabah saatlerinde kuş seslerini rahatlıkla duyabilirsiniz. Çok fazla ağaçlık alan var. Hafta sonları hava güzelse piknik yapan kişilere bile denk gelebilirsiniz. Okul yirmi dört saat açık, istediğiniz vakit gelme imkanınız var. Okulun en güzel yanlarından birisi okul kapısından sonra duraklardan otobüs veya minibüslere binmek ücretsiz. Bu sayede okula kadar yürüyüp sonradan arabaya binebilirsiniz. Özellikle kampüsün uzak yerlerinde fakültesi olanlar için, mesela bizim fakültemiz gibi, arabaya binmek çok daha iyi oluyor. Bu alanda genellikle etkinlikler yapılıyor. Akşamları aydınlatması çok iyi. Yürüyüş için özellikle gelebilirsiniz buraya. Son yıllarda bu alana bayağı bir ekleme yaptılar. Önceden böyle değildi. Oturma yerleri vesaire bayağı bir eklendi. Yakın zamanda da üniversiteye ait ufak ufak büfeler koydular. Tost, çay, atıştırmalık, dondurma gibi şeyleri alabiliyorsunuz.
Burası da kampüs camii. Çok büyük ve çok güzel yapılmış. Caminin avlusunda ücretsiz olarak çay ve çorba ikram edilmektedir. Cami de yedi yirmi dört açıktır. İstediğiniz vakit gitme imkanına sahipsiniz. İsterseniz geceyi orada uyuyarak da geçirebilirsiniz. Çoğu zaman etkinlikler yapılıyor. Onlara da katılma imkanına sahipsiniz. Burası da helikopter pisti. Burada genellikle etkinlikler yapılıyor. Gözüken kırmızı bina ise yemekhanenin bulunduğu yer. Giriş katında büyük bir kafeterya var. Sonraki iki katında ise yemekhaneler var. Ve işte burası da bizim fakültemiz. Haşim Gürdamar Bilgisayar ve Bilişim Bilimleri Fakültesi. Haşim Gürdamar Şenpilic'in sahibidir. Okulda öğrencilere burs da vermektedir. Fakültemiz üniversitenin en arka çıkışına kalmaktadır. Gölü direkt olarak görebiliyorsunuz manzara olarak. Gerçekten insana huzur veren bir ortamı var.
Fakültemizin toplamda yangın çıkışları hariç iki tane girişi var. Burası ana kapı. Bir de hemen binanın yan tarafında otopark var. Bir de orada otopark girişi mevcut. Ana kapıdan girdikten sonra bizi böyle bir ortam karşılıyor. Fakültemiz çok yeni ve iyi durumdadır. Giriş katta genellikle laboratuvarlar, hocaların odaları, Toyota ile Ford'un ofisi vardır. Bu gördüğünüz koridor kısmında ise tüm kat boyunca hocaların ve memurların odaları vardır. Bu odadaki laboratuvarlarda ise siber güvenlik alanında çalışmalar yapılmaktadır. Bununla alakalı firma destekli laboratuvarlar vardır. Siber güvenlik ilgi alanım olmadığı için neler yapılıyor, hangi çalışmalar mevcut çok bir fikrim yok açıkçası. Bilgisayar mühendisliği hocalarından İbrahim Özçelik hocamızın bu alanda bayağı çalışmalar yaptığını görmüştüm. Girişte bahsettiğim gibi Toyota ve Ford firmalarının ofisleri de vardır. Öğrenciyken çalışma imkanı bulabilirsiniz. Ben buralarda çalışmadım hiç ama çalışan arkadaşlarım var. Belki ileride onlarla böyle bir soru cevap videosu halinde yapabiliriz. Burası da ikinci kat. İkinci katta da yine aynı şekilde sınıflar ve laboratuvarlar vardır. İkinci katta da yine sınıflar vardır. Bu katlarda laboratuvar yok. Sınıflar genellikle bu yapıdadır. Kara tahta ve beyaz tahtanın olduğu sınıflar vardır. Binanın bu kısmında ise tüm katlar boyunca lavabolar ve mescitler vardır. Ve videomuzun sonuna geldik. Okul hayatım boyunca bu süreçte bana destek olan aileme, yol gösteren arkadaşlarıma ve hocalarıma teşekkür etmek istiyorum. Bu şekilde videomuzu tamamladık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İleriki zamanlarda okumuş olduğum bölüm hakkında da video çekmeyi planlıyorum inşallah. Görüşmek üzere.